Bebeğiniz doğuyor. Sezaryen ya da normal doğum. Peki şimdi ne yapacağız? Bebeğinizin doğar doğmaz çıplak teninize, anne kucağına verilmesi çok önemli. Ee, biliyor musunuz bebekler e, meme kokusunu, süt kokusunu alabilir ve içgüdüsel olarak memeye yaklaşır ve onu emmeye başlar. Bu mucizevi bir şey. Lütfen doktorunuzdan rica edin, e, doğum yaptığınız hastanede bebeğinizi çıplak teninize koyun. Çünkü o yine annesiyle beraber olmak istiyor. E, annesinden ayrılmak istemiyor ve ilk sütünüze çok ihtiyacı var. E, bebeklerin anne sütüyle beslenmesi çok önemli. Bunu her zaman söylüyoruz. E, İlk başta sütünüz gelmiyor, bu tür endişeleriniz olabilir, özellikle sezaryenle doğum yapan annelerde. E, lütfen bebeğinizi emzirmeye devam edin. Çünkü emdikçe sütünüz gelecek ve e, bebeğiniz o çok değerli olan ilk sütü alabilecek. Yeni doğan bebeklerin çoğu on altı on sekiz saat kadar uyurlar. Yani bu aralıklı olabilir, kırk beş dakika uyur, sonra uyanır, iki saat uyur, uyanır, belli olmaz ama toplamda yirmi dört saat içerisinde uzun bir zamanı uykuda geçirecek. Endişelenmeyin. Ee, ama iki saate bir, üç saate bir mutlaka bebeğinizi memeye tutup emzirmeyi unutmayın. Uyuyor olsa bile. Alt değişimde e, biliyorsunuz hazır bezleri kullanıyoruz. Ee, ama özellikle ıslak mendillerden uzak durmanız, pişik olmaması açısından çok önemli. Pamuk ve suyla bildiğiniz e, temizlemeyi yapmanız yeterli olacaktır. Bir pişik kremi kullanabilirsiniz yine ilk doğduğu günden itibaren. E, bebeklerin ilk doğduğunda e, bir topuk kanı alınacak. Yani bebeğiniz sizin yanınıza geldiğinizde e, topuğunda bir miktar kan görebilirsiniz, endişelenmeyin. E, hemşire hanımlar topuk kanı almıştır muhtemelen. E, mutlaka hepatit aşıları yapılmıştır iki kilonun üzerinde doğmuşlarsa. E, topuk kanı üçüncü gün bir kere daha alınacak. Çünkü beslendikten sonra e, bazı hastalıklar belirti gösterdiği için sağlık ocakları bebekleri üçüncü gün topuk kanını tekrar almak için çağırıyorlar. E, bir kere daha aldıracaksınız. O gün mutlaka çocuk doktorunuza ziyaret etmeyi unutmayın. Sarılık açısından çok önemli. E, bebeğinizin kilo alımı nasıl oluyor? E, sarılığı var mı? Mutlaka çocuk doktorunun değerlendirmesi gerekiyor. Bir diğer doktor kontrolünüz onuncu günde olacak. Yine kilo alımı, sarılık kontrolü gibi işitme testi sonuçları, bunları değerlendirecek doktorunuz. Peki bebeğimizi ne zaman banyo yaptırabiliriz? İlk günden itibaren bebeğimiz banyo yaptırılabilir ama ben yine de ilk gün önermiyorum. Çünkü onlar böyle anne karnından kremsi bir şey sıvıyla doğuyorlar ve onların soğuktan korunması için, cildinin zarar görmemesi için çok önemli bu.
E, o yüzden bence birinci günden sonra eğer yıkamanız gerekiyorsa yıkayabilirsiniz. Yıkadığınızda en önemli dikkat etmeniz gereken şey göbek bağı. Göbek bağına herhangi bir krem, bir e, batikon ya da alkol sürmenize gerek yok. Sadece kuru tutmanız çok önemli ve bezenin üzerinde durması çok önemli. Yani bezin içine mutlaka girmemesi gerekiyor. Ona çok dikkat edin. E, peki anne sütü gelmeyen e, anneler ne yapacak? E, bebeğimiz tabii ki besinsiz kalmayacak. Mecburen o gibi durumlarda mamaya başvuracağız. E, doktorunuzun önerdiği şekilde çocuğunuzun kilosuna göre size belli bir miktar mama verilmesini önerebilir. Ama siz yine de her zaman anne memesini tutun, emzirmeye çalışın. Çünkü emdikçe hatta on beş günden sonra bile, aylar sonra bile e, sütün geldiği olabiliyor. O yüzden emzirmeye devam edeceğiz. Ama aç kalmasın, sarılık olmasın diye de mama vermeye devam edebilirsiniz.